Bir kardeşinin meziyeti var. Ya sen nasıl onu kıskanabilirsin? Nasıl sen onu kendine rakip görebilirsin? Eğer bunu yapıyorsan sen Allah için hizmet etmiyorsun. Bir hizmet yapıp bir taşı kaldırırken zorlanıyorsun. Bir kardeşin geldi böyle çok güçlüdür. Sevinir misin? Üzülür müsün? Taşı kaldıracaksın. Daha güçlü bir adam geliyor da. Tutar kaldırır. Maksadın taşı kaldırmaksa. Ama senin maksadın başka bir şeyse, kendinsen, o zaman sana rakiptir. Bütün nefsani huzuzattan tamamen kendini kurtarmayan, ihlasa girmeyen tevhiddir bu işte. O tevhide girmeyen, ihlasa girmeyen bu hakkı bulamaz, hakka da hizmet edemez. Hakkı kendi nefsine, enaniyetine bir şey yapar, ha, bir hizmetçi yapar. Allah bizi muhafaza etsin ya Rabbi. Şu dini anlatıyorum. Hepimiz bak anlatıyoruz. Bunu bu cinayetin üstünde, bundan üstünde bir cinayet yoktur. O Kur'an'ı getir, kendi bazı şahsi şeylerine, halkın teveccühü, bazı riyaset kazanmak, bazı menfaat, bunlar için şey et. Kendine bu Kur'an'ın hizmetini, faziletini kendine kullan. Bundan büyük günah yoktur. Cinayeti Kur'an'a karşıdır. Dikkat edelim. İhlas, ihlas. İhlas bu hakikati görmeye, olduğu gibi görmeye sebep olur. İhlas hem de yaptığın hizmetin makbuliyetinin sebebidir. Bu olmazsa hizmetin makbul olmaz. İhlas müminlerin ittifak ve tesanüdünü temin eder. Kardeşlerinle ittifak edersin. Onlarda tefaniyle, onlarda fani olursun. Kendini yitirirsin ama bütün o kardeşlerin kadar, mümin kardeşlerin kadar bir vücut kazanırsın. Yitir onu da at ya. Elinde muzırdır zaten sende kalsa. Terk et onu. Fena fil ihvan ol. Kardeşlerinde fani ol, mümin kardeşlerinde. Ne oluyorsun? Manen büyüyorsun değil mi? Bak, bir tırnak kemiktir ha, basit bir tırnak. Ama insanın vücudunda diğer azalarla beraber olup ittifak edip ruh noktasında ittihat edince, tek bir ruh altında olunca bu da insandır. O bedenden bir parçadır değil mi? Bütün bir bedeni şey yapıyorsun, kazanıyorsun. Ondan yüksek de bir sevap yoktur. Sen şahsi amelinle ne kadar sevap kazanabilirsin? Bir de koca şeyi düşün bak. Dedim ya geçenlerde, o ruh ismindeki melek 100.000 başlı, her başında 100.000 ayrı dili var. Her dilinde 100.000 ayrı lisan tesbih ediyor. Sen kardeşlerinle bak ittifak ettiğinde, ki İslam bunu emrediyor. Bak namaz kılıyorsun cemaatle, İyyâke na'budu. Biz sana ibadet ederiz diyorsun değil mi? O cemaate dahil olduğunda.
Bütün Müslümanlar kadar bir dilin var. Bütün o dillerle ibadet edip tesbih ediyorsun. Birbirinden istifade edersin. Amelde çoğalmaya çalışacağına sen ihlasta çoğalmaya çalış. Kardeşinle rekabet edip onun üstüne geçmek için daha çok iş yapacağım diyeceğine sen kardeşini sevmeye çalış. Dünyevi makamatta veya uhrevi makamatta nefse bakan cihette kardeşinin nefsini kendi nefsine tercih et. İbadetlerde tercih olmaz. Bak yani Allah'a ibadet taatte ben değil o yapsın veya o daha önce yapsın olmaz. O Allah'a karşı azmin gayretindir. İsar ama menfaattedir. Fakat bu menfaatte kardeşini kendine tercih etmek. Menfaat dediğimiz sadece dünyevi değil. Mesela çalışacak, mesela insanları daha çok insan anlatacak diyor mesela. Ya ben sevap kazanayım. O da dünyevi makamdır. O şan şeref. Kutbiyet, gavsiyet, velayet bunlar da yine dünyevi sayılır. Nefis hesabınadır çünkü. Hadislerde ve ayette var müminler değil mi? Hayırda yarışmak var. Sabiku ila mağfiretin min rabbikum. Rabbinizin mağfiretine yarışın diyor. Önce yapın. O Allah'a itaatte. İtaatte o kardeşinle rekabet değil. O rekabet değildir bak. O sebkat daha önce yapmaya çalışmak. Hani koşuda aynı takımdaki iki insan da koşuyor. Bak aynı takımda beraber koştular mı o daha şevk verir, öbürü daha hızlı koşar. Ona bakar, koşmayı teşvik eder. Bu şekilde böyle o itaatte sebkattir. Allah'a itaatte. Ama menfaati nefsaniyede, ki menfaati nefsaniye derken sadece o adi dünyevi maksatlar para pul değil ha. Şeref, makam, nam bunlar da dahil. Kardeşini tercih et. Bir hakikat imaniye bakın. Şurada anlatılacak. Kim anlatsın? Sen de anlatabilirsin, ben de anlatabilirim, o da anlatabilir. Tamam. Bunu anlatmakta. Kim anlatsın? Şimdi şöyle düşünse, eğer bu hakikati imaniye bunun anlatılması, sen bunun anlatılmasını gaye-i maksat yaptıysan, önemli olan bunun anlatılması, kimden olursa olsun. Sen o hakikat imaniyeyi, o Kur'an'ı seviyorsan, kim anlatsan, ha sen ha bir başkası. Fark eder mi senin için? Yok. Ha diyebilirsin ki ya bunu ama ben anlatayım, benim anlatmamı tercih ederim çünkü ben anlatırsam hani ben sevap kazanayım. Ya Allah'ın sevap Allah'ın lütfudur. O kardeşin anlattığında sen de ona sevsen, sevinsen onunla ve o kardeşinin anlatmasına sen imkan veriyorsun. Bak sen durarak onun anlatmasını sağladığında o yine senin aynı sen yapmışsın gibi sevap değil mi? Belki daha da sevap.
Niye sen istiyorsun ben olayım? Mümkün hani başkası da o da anlatabilir, sen de mümkünse tabii. O da anlatabilir, sen de anlatabilirsin. O zaman o yapsın. Sen Allah için peki hani itaat edecektin. Ya itaat ediyorum zaten. O kardeşime imkan verdim, rekabet etmedim. O kardeşimi tercih ettim, öne sürdüm, ona destek oldum. Bu itaat değil midir? Bu itaat değil midir? Allah'ın emrine itaat değil midir? Şöyle bir misal vereyim bak bununla. Bir adam bak sen aldın beni omuzunda, omuzunu aldın böyle çıkarttın. Ben nerede görünüyorum? Yukarıda. Şimdi biri dedi ya ne kadar yukarıdasın. Peki o yukarıda olmak benim faziletim mi, senin faziletin mi? Aşağıdaki onu tutanın fazileti midir? Yani Allah sevabı o yukarıdakine mi veriyor zannediyorsun? Asıl sevap. O kimin faziletidir onun üstte olması? Hangisi daha faziletlidir? Ya ben anlatıyorum, ben onun için istemiyorum. Ben istiyorum ki sevabı ben kazanayım. Bu nefsin hilesidir. Kendini de kandırma, kimseyi de kandırma. İhlasta ilerlemek lazım. Sevmekte ilerlemek lazım. Diğerler hepsi bagyen beynehumdur. Bunlar da hepsi ihtilafı çıkaran şeyler. Tekrar edeyim ama bunu ihtilaf derken şey anlamayın. Aramızdaki şu rekabet meselesi değil sadece ihtilaf. O da ihtilaf, onun üstünden gidiyor. Ama hani itikatların bozulması, bid'atlar, dalaletler. Çünkü ehli kitabın ihtilafı ne? Hakka ihtilafı. Biri dedi Allah İsa Allah'ın oğludur. Öbürü dedi ki haşa veredi zina. Başka şeyler, şirkler, alem İslam içindeki o ihtilaflar da, o itikadi ihtilaflar da buradan kaynaklanıyor. Bunu anlatmak istiyorum. Bu çok geniş bir ayettir. Üstad Hazretlerinin İhlas Risalelerini okuyun. 20. lema, 21. lema. İhlas leması derken sadece 21 düşünmeyin. 20 de çoğu 20'den başlıyor. 21 ondan bir parçadır zaten. 20 ve 21'i anlatın. Kaç türlü meseleye temas ediyor? Hepsi ihlasa geliyor, dayanıyor. Sorunumuz çok. Cevabımız, çözümümüz tektir. İhlas. Bütün sorunların kaynağı da tektir. İhlası kırmaktır. Bu da bagyen beynehum'dur işte. Burada dediği bagyen beynehum. Nefsin öne çıkmasıdır. Allah için olmamaktır. Aramızdaki tesanüdü kırıyor. Böyle olunca Allah'ın inayet ve yardımı da kesilir. Hem maddeten galebe gider hem de manen, ilmen de galebe gider. Bid'at ve dalalete düşersiniz. Ben sahilini bulamıyorum ha meselenin. Yani o kadar geniş bir ayettir.